Korsan Adası. Yazarı Özlem Aytek. Çok eskiden bir ada varmış. Bu adada korsanlar yaşarlarmış. Korsanlar sık sık denize açılırlarmış. Yolcu ve yük gemilerine saldırırlarmış. Saldırdıkları gemilerdeki malları çalarlarmış. Bu malları kendi adalarına taşırlarmış. Gözcü korsan o sabah dürbününü almış. Bir kayanın üstüne çıkmış. Denizi gözlemeye başlamış. Birden bağırmış. Bir yük gemisi göründü. Adanın uzağından geçiyor. Korsanlar hemen harekete geçmişler. Büyük korsan gemisine binmişler. Bir taraftan da bildikleri şarkıları söylüyorlarmış. Haydi haydi ho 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 ho. Yük gemisi olanlardan habersiz ilerliyormuş. Gemide yirmi tane yolcu varmış. Bora ile dedesi de yolcuların arasındaymış. Yük gemisinin kaptanı denizi gözlüyormuş. O gün Bora dedesiyle tarlaya gitmiş. Dedesi de çok hastaymış. Bora'ya, bilsen ne kadar üzülüyorum demiş. Ya bana bir şey olursa ne yaparsın burada tek başına? Diğer tutsaklar da çok bitkin haldeymiş. O gece tutsaklar evlerinde konuşuyorlarmış. otuz yaşında olan geminin aşçısı, çok hastayım, artık dayanamayacağım, üç beş gün sonra ayağa kalkamayacağım demiş. elli yaşlarındaki bir kadın, tarlada çalışmak için çok yaşlıyım, ben de dayanamayacağım demiş. Tüm tutsak yolcular sırayla durumlarından yakınmışlar. Bora onları dikkatle dinlemiş. Sonunda söz hakkı istemiş. Sizlere bir diyeceğim var demiş. Herkes şaşırmış. Bora konuşmaya başlamış. Ne olur ümidinizi yitirmeyin. Kurtulacağınıza inanın. İnancınız ve çabanız hayatlarınızı kurtaracaktır. Ümitsizlik son gücünüzü de tüketir. Derin bir sessizlik olmuş. Bora yeniden söze başlamış. Hiçbir çaba göstermiyorsunuz. Hepiniz yalnızca yakınıyorsunuz. Oysa korsanlar her gece sarhoş oluyor. Kısa sürede derin bir uykuya dalıyorlar. Nöbetçiler, gözcüler bile uyuyor. Büyük gürültülerde bile uyanmıyorlar. yirmi yaşındaki bir genç, buradan kaçabileceğimize inanıyor musun? Yakalarlarsa bizi öldürürler, demiş. Bora, hiç değilse kurtulabilmek için çaba gösterirken ölürüz. Bu acımasız korsanların elinde tutsak olarak ölmektense kurtulmak için ölmek daha iyidir. Buradakilerin çoğu hasta.
Ve yaşlı. Eğer buradan kurtulamazsak herkes birer birer ölecek. Bütün tutsak yolcular Bora'nın söylediklerini doğru bulmuşlar. Hepsinin içinde kurtuluş umudunu yeşermiş. Bora onlara evden dışarı çıkmak için kullandığı aralığı göstermiş. Sonra bu aralıktan geçerek korsanları gözlemeye gitmek için beklemeye başlamış. Korsanların şatosundan müzik sesleri geliyormuş. Yarım saat sonra sesler kesilmiş. Bora evden çıkmış. Şatonun pencerelerinden içerisini gözlemiş. Korsanların hepsi yerlere serilmiş, uyuyormuş. Bora hemen tutsak yolcuların yanına koşmuş. Tutsaklar Bora'nın dışarı çıkabileceği aralığı birkaç tahta daha sürerek iyice genişletmişler. Artık büyük bir insan da bu aralıktan geçebilirmiş. Tutsak yolcular sırayla bu aralıktan geçmeye başlamışlar. Hepsi de çok sessiz olmaya özen gösteriyormuş. Oysa korsanlar öylesine sarhoşmuş ki top patlasa bile uyanmazlarmış. Kendilerini uyanık sanan korsanlar gerçekte çok akılsızmış. Şiddet kullanarak, hırsızlık yaparak kazandıkları sanıyorlarmış. Ancak kötü huyları daha pek çokmuş. Hiç çalışmıyor, yan gelip yatıyorlarmış. Tutsak yolcular hiç ses çıkarmadan limana kadar yürümüşler. Hepsi de çok heyecanlıymış. Tam gemiye binecekleri sırada Bora onları durdurmuş. "Durun," demiş. "Mallarımızı da alıp götürelim." Mallar hala limanda, korsanların indirdikleri yerde duruyormuş. Çünkü tembel korsanlar bunları kilerlerine taşımaya bile üşenmişler. Bir şeyler yemek isteyince limana kadar geliyor, birkaç parça yiyecek alıyor, geri dönüyorlarmış. Böylece yolcuların işleri kolay olmuş. Gemi malların hemen yanı başındaymış. Yolcular, tayfalar ve kaptan harekete geçmişler. Malları el birliğiyle gemiye yüklemişler. Fıçılar dolusu su taşımışlar. Altı yolcu adadaki güzel meyvelerden toplamış. Böylece gemide açlık, susuzluk çekmeyeceklermiş. Üstelik yüklerini de ait oldukları yere ulaştırabileceklermiş. Adadan ayrılmadan önce Bora, "Korsanların gemilerini çözelim. Böylece peşimize düşmelerini engellemiş oluruz," demiş. Herkes bu kararı çok akıllıca bulmuş. Hemen korsan gemilerinin iplerini çözmüşler. Yük gemisi ağır ağır uzaklaşmaya başlamış. Korsan gemileri de başıboş bir halde açık denizlere doğru sürükleniyorlarmış. İçleri mal ve hazinelerle yüklüymüş. Çünkü tembel korsanlar bunları adaya indirip gizlemeye üşenirmiş. Aşçıbaşı lezzetli yemekler yapmış.
Gemideki herkes karnını güzel yiyeceklerle doyurmuş. Saatler geçmiş, gemi iyice uzaklaşmış. Gemide her türlü ilaç varmış. Geminin doktoru hasta olan yolculara ilaçlarını içirmiş. Tarlada çalışırken yaralananların yarasını sarmış. Böylece herkes rahatlamış. Dinlenmek için kamaralarına çekilmişler. Yolcular bir süre dinlendikten sonra kaptan herkese çağrıda bulunmuş. Gemide bulunan tüm yolcuları yemek salonuna çağırmış. Onlara bir konuşma yapmış. Sevgili yolcular, küçük bir çocuğun inancı hepimizi kurtardı. Bizler devamlı içinde bulunduğumuz kötü durumdan yakındık durduk. Ancak hiç çaba göstermedik. Sızlanmaktan başka hiçbir şey yapmadık. Şimdi hepimiz Bora'ya teşekkür etmeliyiz. Yolcular hep bir ağızdan Bora'ya teşekkür etmişler. Bora'nın göğsü gururla kabarmış. Dedesi dayanamamış, ağlamaya başlamış. Torununa sarılmış. Bora dedesinin günden güne iyileştiğini görüyormuş. Bu duruma çok seviniyormuş. Bora'nın dedesinden başka hiç kimsesi yokmuş. Yük gemisi gitmesi gereken limana varmış. Yolcular yaşlı gözlerle birbirlerine veda ederek ayrılmışlar. Rıhtımda kendilerini sevinçle bekleyen yakınlarıyla kucaklaşmışlar. Ancak Bora'nın inancını ve çabasını hiç unutmamışlar. Biz gelelim korsanlara. O sabah korsanlar oldukça geç kalkmışlar. Bir de bakmışlar ki tutsaklar gitmiş, ev bomboş. Korsanlar öfkeyle tutsakları aramaya başlamışlar. Bu arada limana varmışlar. Bir de ne görsünler? Gemiler yok. Tutsakların gemisi dışında kendi gemilerinin tamamı gitmiş. Gemilerle birlikte malları, hazineleri, her şeyleri yok olmuş. Gemileri olmadığı için bu ıssız adadan bir yere gidemezlermiş. Yiyecekleri kısa sürede tükenmiş. Çalışıp tarlaları ekmek zorunda kalmışlar. Ömür boyu adadan kurtulamamışlar. Yaşayabilmek için durmadan çalışıp didinmişler. Yaramaz Beti. Yaramaz Beti'ye ne olmuş? Beti bizim sevimli beyaz kedimizdir. Çok yaramazdır. Uzun tüyleriyle bir gelin gibi süslü görünür. Ancak o süse falan aldırmaz. Gün boyu koşturup durur. Beti uzun zamandır sessiz duruyordu. Bizler onun bu haline bakıp şaşırıyor, artık uslandığını düşünerek seviniyorduk.
Oysa Betty uslanmış falan değildi. O evden kaçmak için sinsi sinsi planlar kuruyordu. Betty uzun zamandır sokaktaki kedileri görerek onların özgürce dolaşmasına özeniyordu. İçinden ne güzel, sokakta dolaşan dostlarım hiç sıkılmıyorlar. Canlarının istediği yere gidip arada kalıyorlar. Bense hep bu evin içindeyim. Aynı köşede, aynı minderin üzerinde uyuyorum. En kısa zamanda evden gizlice çıkmalıyım. Tıpkı bana benzeyen öbür kedilerin yanlarında olmalıyım. Betty günlerce evden kaçmanın bir yolunu aradı. Sonunda aradığı olanağı buldu. O sabah Gökçe'nin annesi balkon kapısını açık unutmuştu. Betty sağına soluna baktı. Ortalıkta kimsecikler yoktu. Gökçen okula gitmişti. Annesi de mutfakta yemek yapıyordu. Betty sessizce balkona çıktı, balkon demirlerinin arasından usulca süzüldü. Yeşil çimenlerin üzerine indi. Çok sevinçliydi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlanarak koşmaya başladı. Az ileride duran kedilerin yanına gitti. Kirli, bakımsız, açlıktan karnı sırtına yapışmış olan kedilere şaşkınlıkla baktı. Ancak bu yaramaz kediler onu hiç de dostça karşılamadı. Betty'nin üstüne atıldılar. Yüzünü gözünü yara bere içinde bıraktılar. Betty kendine gizlenecek bir yer aradı. Çöp bidonlarının arkasına sığındı. Bu sırada kendisine bakan iki parlak göz görerek irkildi. Bu kocaman kara bir köpekti. Alçak sesle hırlıyordu. Betty korkuyla titredi. Tüylerini iyice kabarttı ve hızla kaçmaya başladı. Köpek delice havlayarak ona doğru koşuyordu. Betty sağına soluna bakmadan kaçıyor, yolda giden arabaların altında ezilme tehlikesi yaşıyordu. İyice uzaklaştığında köpek yorularak peşini bıraktı. Betty kendini yabancı bir yerde bulmuştu. Burada başka köpekler de vardı. Betty yolunu bir yitirmişti. Aradan iki gün geçti. Betty sokak sokak dolaşıyor, evini arıyordu. Bembeyaz tüyleri çamurlanmış, kapkara olmuştu. Açlıktan karnı sırtına yapışmış gibiydi. Sokak kedilerinden hiçbir farkı kalmamıştı artık. Sıcacık evini, yumuşacık minderini özledi. İki gün sonra Betty yolun kenarından inlerken küçük bir çocuk onu tanıdı. Bu arkadaşı Neslihan'ın kendisiydi. Neslihan yaşlı gözlerle onu kucağına aldı. Neslihan kendisine kavuştuğu için çok sevinçliydi. Betty onun en iyi dostuydu. Betty de evine ve kendisini seven insanların arasına geri dönmüştü artık. Çok mutluydu. Kesik kesik miyavlıyordu. Neslihan onu bir güzel temizledi. Yaralarını sardı. Betty de bir daha hiç yaramazlık yapmadı.